Karlı dağlar karın almış karını Cananım benim Kaç gündür de küsüdüğüm Yarın an. Dağlar yaz gelsin Yollar yaz gelsin Aşk gündür de küsü Yarına dağlar yaz gelsin Söylen tez gelsin Hiçbir merhametli kulda yolum oluş, Cananım benim Barıştır haber de olazlı yarının yaz gelsin söylen tez gelsin barıştır haber de gelsin Söylen tez gelsin Dedim yara gidem tutmaz dizlerim Cananım benim Ayrıldım da yar yolumu gözlerim gelsin Söylen tez gelsin Ayrıldım da yar yolumu Gözlerim Dağlar yaz gelsin amına kodumun adamlarına bir bağın lan. Ay avradını siktiğimin adamları lan. Yavaş yavaş ha Anayın amını gördün ha Amına ha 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 bak ha Oh çok güzel oldu. Aferin size. Aferin size. Aferin size. Aferin size. Çok güzel, çok güzel. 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 Aferin size. Aferin size. Oh. Ma. Mm -hmm. Gebereceğim, gebereceğim. Ama ne kodumun orospusu? İşte her anasından çıkan bel Arabiya binirse bel olur işte. Ya